Merhaba, ben Erol. Bu videoda Xiaomi telefonlara ekleyebileceğimiz 8 tane gelişmiş özellik göstereceğim. Bu özelliklerin her birisi sizin için tabii ki de faydalı olacak. Fazla uzun tutmadan hızlı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Her zaman olduğu gibi alt taraftaki video oynatma barında ya da çubuğunda diyeyim, direkt bölümlere ayrılmış şekilde önünüze çıkacak. Eğer ki bildiğiniz bir şey varsa buradan direkt diğer bölüme atlayabilirsiniz. O zaman lafı fazla uzatmadan hızlı bir şekilde bu özellikleri nasıl yapacağımızı ve hangi özellikleri olduğunu gelin hep beraber yapalım.
Tekrardan merhaba. Öncelikle 8 tane eklenebilecek özelliklerden başlayacağız yavaş yavaş. İlk özelliğimiz parmak izi animasyonu değiştirme. Öncelikle parmak izi animasyonu değiştirmek için bir tane Play Store'dan uygulama yüklemeniz lazım. Şuraya MIUI Tema Editör diye aratıyoruz. Xiaomi Tema Editörü direkt indirebilirsiniz. Bu uygulamanın görevi aslında dışarıdan gelen MTS dosyalarını, yani tema dosyalarını gelip direkt buna kurabiliyorsunuz ve bunun sayesinde mağazalarda olmayan temaları direkt buradan kurabilirsiniz. Aç diyoruz. Aç dedikten sonra size verdiğim bir tane dosya var. Bu dosyayı indiriyorsunuz yine. 75 MB civarında. Sonra tekrardan browse dedikten sonra alt taraftan o dosyayı buluyorsunuz ve seçiyorsunuz. Seçtikten sonra Start diyorsunuz. Buradan hiçbir şey ellemiyorsunuz. Her şey normal. Kendi ayarlarına bırakıyorsunuz. İsterseniz değiştirmek isterseniz değiştirirsiniz. Next diyoruz. Burayı da hiç ellemiyoruz. Next diyoruz. Ve az bir şey bekliyoruz. Az bir şey bekledikten sonra yine her zamanki gibi reklam verecek. Evet, en sonunda diyor ki bu temayı normal yüklemek ister misiniz tema mağazanıza? Install diyoruz. Ve artık eklenmiştir. Alt tarafta iki tane dosya olacak. Bir tane de olabilir, iki tane de olabilir. Diğerini bulabilirsem aynı yöntemle yine yapabilirsiniz. Şimdi tema mağazasına giriyoruz. Artık tema mağazamıza MY diye denen tema eklendi. Buradan temalar kısmına giriyoruz. Temalar kısmına girdikten sonra ondan sonra Apply M'ye giriyorsunuz. Uygula diyorsunuz. İsterseniz burada sadece kilit ekranda seçebilirsiniz. İsterseniz seçme edebilirsiniz. Şimdi geri çıkıyoruz. Tema tasarımı zaten değişmiş olacak. Parmak izinin tasarımı değişti. Bunun yanında gördüğünüz gibi tasarımlar da değişiyor. İsterseniz diğer tasarımları da görmek isterseniz ayarlar kısmına giriyorsunuz. Ayarlar kısmından şifreler ve güvenlik, güvenlikten parmak izi, parmak izinden direkt parmak izi animasyonu seçiyorsunuz. Örnek veriyorum ki en sondakini seçtik. Normalde böyle gözüküyor ama böyle olmayacak. Gördüğünüz gibi parmak izi animasyonları değişmiş oluyor. Diğerlerini de seçtiğiniz zaman değişik değişik parmak izi animasyonları karşınıza çıkıyor. Diğer bir özelliğe gelelim, hız arttırma. Öncelikle yine aşağıda size vereceğim ikinci dosyayı indireceksiniz. İkinci dosyada hız arttırmak için bir dosya bulunuyor. Her neyse, bu dosyayı indirdikten sonra Samsung Android Booster diye, Galaxy Booster diye bir tane uygulama var. Onu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra açılıyor. Açıldıktan sonra uygulamaya giriyoruz. Uygulamaya girdikten sonra telefonunuzu bayağı uzun bir süre tarayacak. Gerçekten çok uzun bir süre tarayacak. 15 dakika falan sürebiliyor zaten. Bu taramanın ardından telefonunuzdaki yavaşlatmaya sebep olan uygulamaları durduruyor. Bunun yanında tamamen telefonu rahatlatıyor. Bir 15 dakika falan sürüyor. Onun için fazla tutamayacağım maalesef ki. Şu an %3 oldu fakat hemen bir anda olmayacak. Arada çok fazla tutuyor. Eğer ki telefonunuzun biraz da olsa hızlanmasını istiyorsanız arayüzde Normal uygulamalarda vesaire ve takılmalarına gitmesini istiyorsanız bu uygulamayı kesinlikle yükleyip bir kere deneyin. Ardından uygulamalar ayarlar kısmından uygulamayı tekrardan kaldırın. Ben stop diyorum çünkü baya baya uzun sürecek. Siz de isterseniz ikinci linkten bunu indirebilirsiniz. Gelelim diğer bir özelliğimize. Yine dosya yöneticisine giriyoruz. Dosya yöneticisinden size bu sefer link vermeyeceğim. Telefonunuzun modeli ne bilmiyorum. Ama şöyle bir şey var. Örnek veriyorum ki Redmi Note 10 Pro kullanıyorsunuz. Redmi Note 10 Pro GCAM yazdıktan sonra GCAM, Giresun, Ceyhan, Adana, Mersin. Redmi Note 10 Pro GCAM yazdıktan sonra burada zaten önünüze bir sürü APK seçenekleri çıkacak. Bu APK'ları tarattıktan sonra indirin tek tek APK'ları. İndirdikten sonra, kurduktan sonra çalışan Google Pixel kamera uygulamasını yüklediğin. Eğer ki çalışıyorsa bırakın kalsın, artık bu kamerayı kullanın. Özellikle gece çekimlerinde bunu kullanmanızı kesinlikle ve kesinlikle çok ve çok öneriyorum. Neden diye sorarsanız çünkü Google kameranın gece performansı Xiaomi'nin kendi kamera performansından 1000 kat iyi. Şu an size belki gösteremeyeceğim. Gösterebilirsem de başka yerden alıntılayabilirim. Çünkü bu videoyu aceleyle çekiyorum. Sabahleyin çekiyorum. Yani bana göre Google Pixel'in kamera uygulaması normal kamera uygulamasına göre 1000 kat iyi. Night Sight diye bir tane bölüm bulunuyor. Buradan direkt gece fotoğrafları çekebiliyorsunuz. Galeriye girdiğimiz zaman aslında şu an fazla bir fark gözükmüyor ama geceleri bu fark kesinlikle kesinlikle hissedebiliyorsunuz. Bence GCAM video konusu dışında, video konusunda bazen hatalar veriyor ama fotoğraf çekimi konusunda kesinlikle ve kesinlikle normal Xiaomi'nin kendi kamera uygulamasından çok ve çok başarılı. Diğer bir özelliğimize geçtiğimiz zaman ise Edge Screen uygulaması var. Bunu da kullanabilirsiniz. İsterseniz Border Light uygulaması da var. Bunu da kullanabilirsiniz. Border Light'a giriyoruz. Aktive edeceğiz önce. Bunu ayrıca Play Store'dan indirebiliyorsunuz. Öncelikle direkt şuradan direkt animasyon hızını ayarlayabiliyorsunuz. Ardından kalınlığını ayarlayabiliyorsunuz. Şuraları hafiften büyütebilirsiniz bu şekilde. Tam oturacak şekilde. Bu da alt tarafın herhalde. Aynen öyle. Yani bu şekilde yan taraflara led ekleyebiliyorsunuz. Yani telefonunuz bu şekilde yan taraflara led eklenmiş şekilde önünüze çıkabiliyor. Bence güzel. Yani sizi bilmem ama ben kullanabilirim bunu. Sıkıntı olmaz benim için. Ekranı kapattığım zaman yine ekranda şu şekilde böyle sanki değişik bir şey oluyor. Hatta şöyle yaptığım zaman da bilmiyorum yerde görebilecek misiniz? Parlaklığı tamamen açayım. Şöyle yaptığım zaman da değişik bir şey oluşuyor. Diğer bir özelliğimiz temalar kısmından halledebileceğimiz bir özellik. Temalar mağazasına giriyoruz. Aşağı tarafta size bir sürü tema ismi vereceğim. Bu temalardan istediğinizi seçebilirsiniz. Ben şu an size sadece bir tanesini göstereceğim. Burada yapacağımız özellik Xiaomi telefonların açılış animasyonunu değiştirme. Temalar kısmına giriyoruz. İndirdiğimiz temalardan Light V11 ve Future V11 Plus var. Bunlardan bir tanesini de seçebilirsiniz. Aşağı tarafta 6-7 tane ya da 8-9 tane olan tema isimlerinden bir tanesini de seçebilirsiniz. Light V11'i seçiyorum. Burada uygula diyorum. İsterseniz sadece sisteme de uygula diyebilirsiniz. Ardından telefonun teması değişiyor. Yeniden başlattıktan sonra zaten direkt açılış animasyonundaki değişimi görüyorsunuz. Şu an az bir şey bekliyoruz ve açılış animasyonu birazdan gelecek.
Evet, gördüğünüz gibi şu an açılış animasyonu çok iyi bir şekilde önümüze çıktı. Mi'nin animasyonuyla karşımıza çıkıyor. Kısacası bu da zor bir şey değil. Hızlı bir şekilde alt taraftaki temalardan yapabilirsiniz. Temalar mağazasına tekrardan giriyoruz. Buradan şunu klasik yapalım. Hiç uğraşamam. Tamamdır, klasik yaptık. Şimdi ses açma kapama animasyonu değiştirme. Gördüğünüz gibi ses açma kapama animasyonu normal animasyonla karşımıza çıkıyor. Fakat biz bunu miui 12.5 ile gelen ses açma kapama animasyona dönüştüreceğiz. Dosya yöneticisine giriyorsunuz. Yine indirilenler kısmında bir tane APK var. Sistem MIUI Controls diye APK var. Bunu yükle diyorsunuz. Yine aşağı tarafta linkini vereceğim size. Artık bunu açmanıza gerek kalmıyor çünkü açılacak bir uygulama değil. Direkt sistem uygulaması. Aç dediğiniz zaman boşa atacak. Ama ses açma kapama animasyonuna bastığınız zaman gördüğünüz gibi tasarım olarak tamamen değişti. Bu tasarım bana göre kesinlikle kesinlikle daha iyi diyebilirim. Gelelim diğer bir özelliğimize, Super Wallpaper olan telefonlar hakkında konuşacağız. Maalesef ki yoksa Super Wallpaper eklemeye çalışmayın telefonunuza çünkü yorarsınız telefonunuzu. Eğer ki varsa sizde büyük ihtimalle Mars ve Dünya seçenekleri vardır. Mars ve Dünya seçeneklerinin dışında 3 tane de Super Wallpaper var. Bunları da yüklemek istiyorsanız yine dosya yöneticisine girip verdiğim linkten indirttiğim Super Wallpaper Alpha diye bir tane seçenek var. Buna yükle diyoruz. Yükle dedikten sonra bekliyoruz. Bekledikten sonra açıyoruz fakat işe yaramayacak. Çünkü bu da aynı daha demin MIUI Controls yani ses açma kapama animasyonunda olduğu gibi açılacak bir uygulama değil. Temalar mağazasına giriyoruz. Temalar mağazasına girdikten sonra kişisel bölmeye giriyoruz. Burada duvar kağıtları var. Duvar kağıtlarında süper duvar kağıtları var. Süper duvar kağıtlarına girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi 3 tane yeni seçenek eklendi. Geometri, uzun halkalar ve karlı zirveler. Normalde sadece ev ve kırmızı gezegen vardı. Karlı zirveleri seçebilirsiniz ya da uzun halkaları seçebilirsiniz. Buraya direkt uygula dediğiniz zaman şunu da aç diyelim. Direkt bu 3 tane süper duvar kağıtlarını kullanabiliyorsunuz. Temas olarak hemen karşımıza çıkıyor pat diye. Bunun yanında karlı dağlarda günün kendi saatine göre dağın üzerine düşen ışık değişiyor. Diğerlerini denemek isterdim fakat bunları indirmem lazım. İndirmesi biraz uzun sürecek gibime geliyor. Sonra bakarız diye düşünüyorum. Hatta indiriyor, bekle. Şunu da indirek o zaman. Evet, uzun halkaları indirdi. Hemen giriyoruz. Uygula diyoruz. Uygula dedikten sonra geri çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen arka tarafta belirdi. Kapattığımız zaman bu şekilde out'la karşımıza çıkıyor. Kilit ekranı bu şekilde. Açtığımızda da bu şekilde karşımıza çıkıyor. Kısacası bu şekildeydi. Diğer bir özelliğimize geldiğimiz zaman diğer bir özelliğimiz öncelikle ayarlardan ek ayarlar kısmına girip bölgeyi Hindistan seçiyoruz. Hindistan yaptıktan sonra sol tarafa kaydırıyoruz. Ana ekrandan sol tarafa doğru kaydırdıktan sonra burada adımlar kısmı çıkıyor. Adımlar kısmının üzerine dokunduğunuz zaman bir tane uygulama indirtiyor. Bu uygulamayı indirmesini bekliyoruz ve indirdikten sonra kuruyoruz. Kurduktan sonra açıyoruz ve artık adımlar uygulamasını kullanabiliyorsunuz. Günlük, haftalık, aylık, yıllık ne kadar adım attığınızı, günlük yaktığınız kalori miktarını vesaire bunların hepsini görebiliyorsunuz. Yani gerçekten spora dikkat eden birisiyseniz çok kullanışlı bir adım sayar uygulaması diyebilirim. Fakat şöyle bir eksiği var. Hindistan'dan çıktığınız zaman maalesef ki adım sayar uygulaması gidiyor. Bunu kullanmak isterseniz Hindistan'dan çıkmamanız gerekiyor. Dostlar, Kısacası video bu şekildeydi. Göstereceğim 8 tane özellik bu şekildeydi. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve böyle videolardan haberdar olmak istiyorsanız alt taraftan abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.